şöyle bir izledim de... ...sanki toz almıyor da dünyanın en önemli... ...en zor işini yapıyor gibisiniz. Antikalarınızdan birini düşürüp kırsam... ...sizin için dünyanın en önemli işi olur. Zor bir hafta geçirdiniz, farkındayım. Ama oğlunuz işinin başına döndüğüne göre daha iyi olmalı. Siz ne istemiştiniz? Peki, daha açık konuşalım. Hemen işe koyulmuşsunuz. Çok etkileyici bir çalışkanlık. Ama gereksiz. Çalışmak zorunda değilsiniz. Anlamadım. Buraya neden geldiğinizi öğrendim. Seher Hanım, garip bir izdivaç meselesi. Küçük kızınızı yeğenimizle evlendirmek niyetindeymişsiniz. O benim değil, eşinizin niyetiydi. Doğrudur. Eşim parasını konuşturmayı çok sever. ...en intim konularda bile. Parası bize konuşamadı hanımefendi. Herhalde bunu da öğrenmişsinizdir. Evet evet küçük detaylardan haberim var da... ...yani benim canımı sıkan... ...başka bir konu var. Hala burada olmanız desem... ...kabalık etmiş olur muyum? Biz borcumuzu öder ödemez buradan gideceğiz. Evet şu borç meselesi var. Matematikle aranız... ...nasıldır Seher Hanım? Bence iyi değil o arabanın hasarını ödemek için kaç yıl çalışmanız gerektiğini hesaplayabildiniz mi? Çocuklarım da ben de borcumuzu ödemek için. İkimiz de. İkimiz de aynı şeyi istiyoruz. Buradan gitmenize. Bunun için savaş ilan etmeye gerek yok. Fuzuli savaş aptallar içindir. Ben akıllıca kazanılmış ortak zaferleri tercih ederim. Bu işi barış içinde çözebiliriz. Buyurun. Borcunuz ödeyin ve hemen bugün gidin. Ya tamam Allah Allah, ne yapalım uçalım mı yani bu trafikte? Geldik işte. Ya hadi canım, evi bulana kadar 30 kez kayboldum demiyorsun da. Ya De, konum kullan diyorum sana ya, konum kullan, konum. Başlayacağım şimdi konumuna. Unutmasaydın o zaman iPad'in, ne yapayım işte? Alıyoruz, geliyoruz Allah Allah. Uçarak please, hadi uçarak ya. Allah'ım yarabbim. Sabır oğlum, sabır. Yarısı gitti, yarısı kaldı. Beş yıl falan ya. Bir daha söylüyorum. Lütfen o elinizdeki kağıt parçasını cebinize geri koyun. Ne kadar alıngansınız Seher Hanım. Amacım sizi kırmak değil. İkimizin huzuru içinde en pratik yolu bulmak. Kocanıza borcumuzu kocanızın parasıyla ödeyerek mi? Daha önce hiç kimse kocaman parasını yediğine böyle açık bir şekilde ima etmemişti. <laughs> bir şey ima etmiyorum. Açık açık söylüyorum. Bizde borç emekle ödenir. Civan, ne arıyorsun sen burada? Damla Hanım, iPad'ini unutmuş. Onu almam lazım, acil. Tamam. Dolanma ortalıkta. Aşağıda bekle, ben getiririm. Hareketlere bak. Sizin bu teklifiniz de en az kocanızınki kadar hadsiz ve kaba. Oğlumun borcunu ödeyeceğiz. Sadece borcunu ödemekle de kalmayacağız. Sizin kızınız benim oğlumun dayak yemesi de dahil sebep olduğu her şeyi itiraf edecek. Benim oğlum o kapıdan hırsız damgasıyla çıkmayacak. Alnı ak, başı dik çıkacak. Şimdi başka bir diyeceğiniz yoksa ben işimin başına dönmek istiyorum. Siz düşündüğümden daha tehlikelisiniz. Neyi peşinde olduğunuzu gayet iyi anlıyorum. Sizin bu kapıdan çıkmak gibi bir niyetiniz yok. Demek sorun kızınız değil. Tam da tahmin ettiğim gibi siz paranın miktarını beğenmediniz. Ağzınızı toplayın. Benimle böyle konuşamazsınız. Bana rol yapmayın Zehra Hanım. Bu gururlu çilekeç anteporatisiyle belki Agah Bey'i kandırabilirsiniz. Ama beni değil. Evinizi temizliyorum diye bu hakaretlerinize katlanmak zorunda değil. Harika. O zaman kapı orada. Buyurun. O kapıdan bu çeki almadan çıkacak kadar gururlu musunuz gerçekten? Size o kapıdan nasıl çıkacağımızı söyledim. Bugün değil ama o gün bu ettiğiniz hakaretlerin cevabını alacaksınız. Zehra Hanım beni yeterince oyaladınız. Son teklifim kısa ve net. Agah Bey size ne teklif ettiyse iki katı. Oldu mu? Yeni miktarı beğendiniz mi? daha sözümü bitirmedim. Oğlum. Civa. Civa. Oğlum. Oğlum. Oğlum deme bana. Oğlum deme. Ne oğlumu gördün sanki? İt herifin tekiyim ben. İt herifin teki. Çapsız, vasıfsız eleman. Ne okumayı bilirim, ne başka bir bilirim. Bir baltaya sop olamamışım işte. Babasının emanetine bile sahip çıkamayan it herifin tekiyim. Yapma oğlum, yapma. Yapma. Nasıl kuyuyorsun kendini oğlum? Ya anama kıymışım ben mi? Be. Zengin karıların ayaklarının altına atmışım seni. Önce hizmetçi, sonra paspas pas yapmışım. Kendime mi kıyamayacağım? Oğlum. Ya hayır, öyle değil. Ya, haksızlık ediyorsun kendine. Ya benim bu dünyaya gelişim haksızlık anne. Kimim ben, neyim ben? Kardeş miyim ben, evlat mıyım ben? Ne sana, ne ablalarıma, kime ne faydam var benim? Ya şu halimize bak ya. Benim yüzümden kalan torun pisliği temizliyorsun. Benim yüzümden o karıdan bir ton lafı işitiyorsun. Ben ağzımı açamıyorum. Deziyorlar seni. Gözümün önünde deziyorlar. Hayır. Ezemez. Ezemez. Duydun mu beni? Beni kendi evlatlarımdan başka hiç kimse ezemez. Sen kendini ezersen ezilirim ben. El alemin kötü sözünün, parasının, pulunun... ...benim evlatlarımdan başka bir Allah'ın kulunun ayağının altında ezilmem ben oğlum. Ben anneyim. Elin kurşunu vız gelir bana. Ama sen ablaların benden kan akıtacak kurşun. Evlatlarımın gözünden akacak bir damla yaş. Adım mı ben? Ama peşinizden mi koşacağım ben sizin? Al bakayım şunu. Kırmadan, dökmeden götür. Hadi. Bitmedi sizinle ağlaşmalarınız. Hadi Seher, iyice serdin işi gücü. Seher, bak ben senin bu bakışlarını hiç beğenmiyorum şey insanın istemez karşısında öyle dik baş. Kimse beni parasıyla ezemez. Hiç tavsiye etmem. Yeri gelir Agah Bey'e bile kafa tutarsın ama... ...hanımefendiyi karşına almanı hiç tavsiye etmem.